Oh no. <gasps> Yo!
Görüntüler Tira kentinden. Hizbullah cumartesi sabahı İsrail'e roket saldırısı düzenledi. Şaron ve Dan bölgelerinde uyarı alarmları çaldı ancak roketler demir kubbeyi aştı, bir binaya isabet etti. O anlar saniye saniye bir araç kamerasına da yansıdı. Patlamanın ardından alevler yükseldi. Binada hasar meydana geldi. Saldırıda on dokuz İsrailli yaralandı. Hizbullah, İsrail'in Akka kentine İHA ile saldırdığını açıkladı. İsrail ordusu ise hava saldırısı alarmlarının aktif olduğunu belirtti. Lübnan'dan gelen şüpheli bir hava hedefinin izlendiğini açıkladı. Öte yandan işgalci İsrail Lübnan'ı hedef gözetmeden vurmaya devam ediyor. İsrail ordusu son günlerde Lübnan'ın doğusundaki on bir bin yıllık geçmişi olan Baalbek'e saldırıyor. Son saldırılarda elliden fazla kişi öldü, yetmişten fazla kişi de yaralandı. Katil İsrail Lübnan'ın güneyinde yerle bir etmeyi sürdürdü. Dini değerleri de hiçe sayıyorlar. Bir camiye çok sayıda saldırı yapıldı. Aynı zamanda evler havaya uçuruldu. Gökyüzünü toz bulutu kapladı. İsrail'in sekiz Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Lübnan'a yaptığı saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı da iki bin sekiz yüz doksan yediye yükseldi.